Durbay ailesi bugün bir evladının kaybıyla sınanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ailesi 6 ayda 2 evladının kaybıyla sınanıyor. Ben kardeşimin ve şimdi bir evladımın kaybıyla sınanıyorum. Yani nasıl dayanılır, ne olur? Gerçekten zor. Burası benim doğduğum ilçe. Gülşah Durbay burada çocuk yaşından beri koşturan, birlikte siyaset yaptığımız, partimizin bayrağını taşıyan bir evladımız. Onun büyük, yani onun hayal bile edemeyeceği bir rüyası gerçek oldu. Bu ilçeye belediye başkanı oldu Gülşah. Aynı Ferdi'nin bu ile Büyükşehir Belediye Başkanı olması gibi. Ferdi'nin hikayesi 2 yıl sürdü. Gülşah'ın o güzel hikayesi 2,5 yıl sürdü. Yani bilmiyorum bu nasıl bir acı, bu nasıl bir sınav, nasıl dayanacağız bilmiyorum. Bütün Manisa'nın başı sağ olsun, ailesinin, partimizin, Manisa'nın başı sağ olsun. Yani söyleyecek bir şey yok. Yani bu kadar pırıl pırıl, gencecik, hani yaşasa bu şehre yani inanılmaz bir sevgiyle bağlı bir insan maalesef kaybettik. Yani kendi evladımı kaybetmiş gibiyim. Çok üzgünüz. Yarın 6 ay sonra bir veda daha yapacağız. Sonrası ne olacak bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Bundan sonra yani bu kadar büyük bir acı bir daha yaşayacaksam hani benim başıma bir şey gelsin, daha bir evladımızı almasın yani. Allah da, yani dayanacak, sabredecek bir tarafım kalmadı yani. Ne derdimiz varmış, ne vebalimiz varmış, neyi çekiyormuşuz bilmiyorum yani. Bundan sonra bir daha böyle bir büyük acı yaşanacaksa benim üzerimden yaşansın. Çok çok rica ediyorum, yalvarıyorum. Daha olacaksa benim canımı alsın, daha sevdiğimin birinin canını almasın. Yani daha ne diyeyim. Hepimizin başı sağ olsun.